Yöntem benden çözüm sizden serisinde benim sorumda yöntemi size adım adım aktaracağım. Sizin sorunuzda cevabınızı yorumlar kısmına belirtirsiniz. Benim sorumda çözüm yöntemimizin birinci adımında açı değerleri harflendireceğiz. CA ile CB birbirine eşit olduğu için ben buraya alfa dersem B açısı da ne oldu? Alfa oldu. EFB üçgeni dik üçgen. Buraya beta dersem o zaman alfa artı beta 90 derece. Makas kuralından beta buraya taşındı. Şimdi geldik ADF üçgenine. Yine 90 derecelik açımız var. Burası alfa ise burası ne olur artık? Beta olur. Yani CD uzunluğuyla CE uzunlukları birbirine eşit ikizkenar üçgen olur. Geldik ikinci adıma. Neyi bulacağız? AF ve FB uzunluklarını bulacağız. AB uzunluğu 16 birim demişti. Olur da ben FB'ye A birim dersem o zaman AF 3A olacak. 3A'yı yazdım. Toplamda AB 4A'ya eşitmiş. 4A buradan kaça eşit oldu? 16'ya. Her iki tarafı 4'e bölersem A buradan kaç çıkar? 4. Burası 4'müş. 3A 12 oldu. Üçüncü adım olarak CA ile CB birbirine eşit. Tepe açısından ne yapacağız? Bir dikme indireceğiz. İndirdiğimiz dikme tabanı iki eşit parçaya bölecek. O zaman hemen dikmemi indirdim. Tamamı 16 idi. İki eşit parçaya bölerse 8 birim olacak. 4 birim buradaysa o zaman KF uzunluğunda kaç olur? 4 birim olacak. AK uzunluğumuz da 8 birim oldu. Geldik dördüncü adım olarak CD ile CE uzunluğuna. İkizkenar dik üçgen. O zaman tepe açısından tabana dikme indireceğiz. İndirdiğimiz dikme tabanı iki eşit parçaya bölecek. Dikmemi indirdim. Tabanı iki eşit parçaya böldü. Yani x bölü 2, x bölü 2 oldu. C, K ile DF birbirine paralel. Neden? Aynı doğruya dik inmişler. Paralel doğrular arasındaki mesafe eşit. KF 4 birimse ben şuraya T dersem CT de ne oldu? 4 birim oldu. Beşinci adım olarak dikkat ederseniz 90 derecelik açım var. Alfanın karşısı 4. 90 derecelik açım var. Alfa diyorum. Beta'nın karşısı 4. Beta'nın karşısı 4. O zaman buradan CTE üçgeni ile EFB üçgenleri birbirine eş çıkar. Yani hipotenüs uzunlukları da birbirine eşit olur. Bana CB uzunluğuna 10 birim demişti. İki eşit parçaya bölersek burası 5 birim. Burası da ne oldu? 5 birim. Altıncı adım olarak dikkat ederseniz benzer bir üçgenimiz var. 3, 4, 5 üçgeni. Bakın burası 4, burası 5. O zaman x bölü 2 kaçmış? 3'müş. Bize x'i sormuş. 2 katı ne yapar? 6 yapar. Cevabımız 6 çıkar.